Herkese yeniden merhaba dostlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Yine faydalı bilgiler serisinde bu haftada önemli birkaç şeyden bahsedeceğim size. Şimdi buraya geldiğinizde her zaman green card'lı olamayabilirsiniz.
Biliyorsunuz.
Çalışma izniniz de olamayabilir. Veya çok fazla tanıdığınız da olmayabilir. Bambaşka bir eyalette, bambaşka bir ülkede tek başınıza kalmış, İngilizceniz de olmadan kendinizi çaresiz hissediyor olabilirsiniz. Şimdi bu gibi durumlarda danışmanlık almak isterseniz, İngilizceniz yoksa, nasıl yapacağınızı bilmediğiniz birçok şey varsa kafanızda telefonla danışmanlık alabilirsiniz benden. Şimdi size ufak iki bilgiden bahsedeceğim. O yüzden bu bilginin değerini e, lütfen beğenerek bana gösterin. Bu beni çok mutlu edecektir. Amerika Texas'ta, Houston'da iki tane banka var.
Amerika'ya geldi.
Bu bankanın diğer eyaletlerde de şubeleri var tabii ki. Şimdi ben sadece bu ikisinden bahsedeceğim. P N C, Türkçe telaffuzuyla P N C Bank. Yani P N C diye okunuyor. E, bu bankaya gittiğinizde bir adres göstermeniz gerekiyor. Eğer henüz ev tutmadıysanız adres konusunda size belli danışmanlıklar verebilirim. Adres gösterdikten sonra e, pasaportunuzun olması gerekiyor. Ve belli bir miktar cebinizdeki nakit parayı buraya temin edeceğinizi e, beyan ettikten sonra P N C Bank'ta kolaylıkla hesap açabiliyorsunuz. Bir de çok ünlü Walmart marketin bir bankası var. Wood Forest diye geçiyor. Wood Forest Bank'tan da aynı şekilde pasaportunuzla belli bir miktar para göstererek e, hesap açabiliyorsunuz. Bunun gibi birçok banka var ama bu bankalar ünlü bankalar değil, küçük bankalar. E, bulunduğunuz eyalette de belli bankalar bunun gibi bir adres e, beyanı, sadece örnek veriyorum, e, bir adres beyanını vererek ve pasaportunuzu vererek e, size hesap açabilir. Şimdi Bank of America, Chase Bank, e, Wells Fargo gibi büyük bankalarda, diğer birçok bankada sizden iki tane kimlik istiyor. Misal bir eyalet kimliği veya eyalet ehliyeti, Amerikan pasaportu gibi kimlik gerektiren e, resmi belge istiyor. Bunun dışında iki tane sizden Amerika'da bulunduğunuz o eyalette ikamet ettiğinizin kanıtı olan iki farklı kurumdan aynı adresin bulunduğu evraklar istiyor. Bunlar nedir mesela? Leasing kontratı, kiracı e, sigortası, araç sigortası, elektrik faturası, su faturası, gaz, internet gibi bu tarz utility dediğimiz e, kurumsal kanıt istiyor. Şimdi bu, bunu yapabilmeniz için birçok engel çıkıyor karşınıza. Bu da ayrı bir danışmanlık konusu. O yüzden eğer ki aklınıza takılan bir soru varsa telefonda yarım saat görüşme için ufak bir miktar karşılığında size danışmanlık verebilirim. Bu bilgiyi de e, kullanmanız gerekirse tabii ki kullanabilirsiniz buraya geldiğinizde. Aklınıza bir şey takılırsa bana ulaşabilirsiniz. Yorumlar kısmına e, WhatsApp numaramı bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp aklınızdaki soruları sorabilirsiniz. Telefon üstünde danışmanlık vermeye hazırım. E, kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.